Herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Ben operatör doktor Bora Özel. Bildiğiniz üzere estetik cerrahım. Kanala ilk defa denk geliyorsanız beni takip ederseniz ve bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Çünkü bildirimleri açmanız yeni videolarınızın size ilk ulaşması ve videolarımızın daha çok kitleye hitap etmesi, ulaşmasını sağlıyor. Tabii yorum yaparsanız da ekstra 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 mutlu oluruz. Yanlış bir şey düşünüyorsanız ya da yanlış bir uygulama yapıyorsunuz, onu size düzeltiyorum. Böylece hem etkileşim halinde oluyoruz hem de ben daha çok kişiye ulaşmış oluyorum sizin beğenileriniz ve takipleriniz sayesinde. Gelelim bugünkü konumuz omega 3. Çok fazla popüler bir besin kaynağı, besin desteği. Peki omega 3 neden bu kadar önemli? Çünkü esansiyel bir yağ asidi omega 3. Esansiyel demek vücut tarafından üretilmeyen. Biz omega 3 sentezleyemiyoruz. Dolayısıyla dışarıdan almak zorundayız. Hem bitkisel omega 3'ler var hem de hayvansal omega 3'ler var. Bitkisel omega 3'ler vazgeçilmez tabii ceviz. Ceviz de yok yok biliyorsunuz. Her güzel şeyde cevizi bulabiliyoruz. Semizotunda bol miktarda, yine keten tohumunda omega 3 var. Tabii ki de en zengin hayvansal kaynak balıklar. Özellikle soğuk suda yaşayan balıklar omega 3 bir antifriz olduğu için, yani soğuktan koruyucu bir yağ asidi olduğu için bol miktarda bulunuyor. Çiftlik balıklarında omega 3 inanılmaz az. Dolayısıyla ben balık tüketiyorum hocam, omega 3 alayım mı diye bana sorduğunuzda ben soruyorum hangi balığı tüketiyorsunuz? İşte sıcak su balığı mı, çiftlik balığı mı yoksa işte soğuk su balığı gibi, somon balıkları gibi balıklar mı tüketiyorsunuz? Bunlar önemli. Omega 3'ün fazlasının bir zararı var mı vücutta? Hayır, yok. Bizim bir dengemiz var. Omega 3 ve omega 6. Eğer omega 3 artarsa, omega 6 azalırsa bu denge iyi anlamda bir denge. Kalp sağlığımız açısından çok yararlı. Kalp damar sertliği, işte kalp tıkanıklıkları daha az oluyor. Bu da daha az kalp krizi problemine yol açıyor. Peki bana dersiniz ki omega 3 öğrendik hocam ama omega 6'yı ilk defa duyuyoruz. Omega 6 da ayçiçek yağında, işte palm yağında, işte özellikle palmiye ağacından üretilen yağlarda, pamuk yağı gibi bizim çok fazla tüketmeyi sevmediğimiz, önermediğimiz, tam tersi kolesterolleri yükselten, damar sertliği yapan yağlar. Dolayısıyla biz omega 3'ü fazla alırsak hiçbir zararı olmaz. Dolayısıyla omega 3 değerimiz yükselir, omega 6 değerimiz düşer ve böylece daha sağlıklı hale geliriz.
Sadece kalp sağlığı açısından da değil, birçok açıdan omega 3'ün faydaları var. Özellikle işte depresyon eğilimini azaltıyor, işte bilişsel fonksiyonları daha açık tutuyor, daha hızlı öğreniyoruz. Ve belki de bilmediğimiz birçok şeyde omega 3 çok önemli bir yağ asiti. Bir de omega 9 var, onu da söyleyeyim. Omega 9 zeytinyağı. Zeytinyağı cennetinde yaşıyoruz Türkiye'de ve eczaneye gittiğinizde işte omega 3-9 takviyesi, birlikte takviyeleri çok fazla almayın. Zaten zeytinyağında ve zeytinde bol miktarda omega 9 olduğu için zaten zeytinyağlı yiyecekler tükettiğimizde ve zeytinyağını tükettiğimizde omega 9 takviyesini bu şekilde almış oluyoruz. Dolayısıyla benim size tavsiyem eczaneye gittiğinizde almanız gereken omega 3 desteği. Peki sadece omega 3'ü gidelim alalım mı? Hayır. Bakacaksınız omega 3 hangi balıktan elde edilmiş. Omega 3'ün de iki tane çeşidi var. Aslında bir de kril omega 3'leri var. Ondan da bahsedeyim. Normalde balıklardaki omega 3'ler daha ziyade yağda erinen, yağda çözünen omega 3'ler. Kril denilen canlının omega 3'ü ise hem yağda hem de suda çözünüyor. Suda çözülmesi vücudun onu emebilmesi için inanılmaz bir avantaj. Dolayısıyla omega 3, kril omega 3'ünü kullanırsanız daha hızlı emilir, biyoyararlanımı daha yüksek olur ve az miktarda omega 3'ten çok daha fazla faydalanmış olursunuz. Ama kril omega 3'leri pahalı omega 3'ler. Ekonomik olarak düşünüyorsanız tabii ki de balık omega 3'ünü de tercih edebilirsiniz. Balık omega 3'ünde de işte EPA ve DHA değerleri var. Bu değerlere bakmanız gerekiyor. Balığın nereden, hangi balık olduğu önemli. Çok fazla civa içermemesi, ağır metallerden uzak durmuş olan bir coğrafya ve balık türü olması bizim için önemli. Bir balık ne kadar dipte yaşarsa, ne kadar dip balığıysa o kadar çok ağır metali emiyor ve yutuyor ve dolayısıyla o onda birikiyor. Çünkü bunlar biliyorsunuz ki yağda biriken ağır metaller. Biz o balıkların yağlarını yediğimizde o ağır metaller de bizim yağlarımızda birikmiş oluyorlar ve uzun vadede bize çok ciddi sorunlarla karşı karşıya gelmiş oluyorlar. Son olarak da omega 3 kilo aldırır mı? Hayır, aldırmaz. Evet, bir yağ asididir ama kilo aldıracak kadar yüksek bir kaloriye sahip değildir. Omega 3 kullanmak için de herhangi bir test yaptırmanıza gerek yok. Kendinize tabii ki de doktorunuza danışarak omega 3 başlatabilirsiniz. Eczacınıza danışabilirsiniz. Eczacılarımızın da bilgisi çok yüksek. Ben Türk eczacılarını da çok seviyorum ve destekliyorum. Birçok şeyi bazen onlar da bize öğretiyor. Onların kanallarından da faydalanıyorum. Ya da kendi coğrafyamdaki ve kendi mahallemdeki eczacılara gidiyorum, tanışıyorum, beraber ilaçları konuşuyoruz. Çünkü her ilaca doktora ulaşamayabiliyor. Yeni çıkan gıda takviyeleri olabilir, yeni çıkan ilaçlar olabilir. Her reprezent doktora ulaşamadığı için ve o konuyla ilgili olmadığını düşündüğünden ya da ziyaret etmediğinden yeni çıkan gelişmeleri de biz eczanelere giderek eczacı arkadaşlarımızdan öğreniyoruz. Onlara da buradan sevgiler, selamlar. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.